Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'a nasıl kullanıcı müziği eklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi önce şuraya geliyoruz. Sonra buradan belgelere tıklıyoruz. Sonra burada GTA San Andreas User Files var. Bu dosya klasörüne giriyoruz ve User Tracks. Buraya giriyoruz. Ve burada bu yoktur. Sizde ben koydum. Sonra arkadaşlar burada sizin bir dakika olmuyor. Müzikler kısmı eklemem lazım. Arkadaşlar şimdi mesela ben bunu indirdim. Şimdi bir dakika açılıyor. Niye bu? Ne oldu lan? Bilgisayar biraz kafayı yedi. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Kendi müzik yerimize ya da başka bir yere yani. Siz nereye kaydettiyseniz istediğiniz müziği yani bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi önce yani bilgisayar biraz baya baya kastı yani biraz da denilmez. Neyse şimdi DJ Yıldırım'ı alıyoruz. Şuraya kopyalıyoruz desem olmaz. Niye öyle yapıyoruz ki? Yemin ederim geri zekalı. Neyse. Abi nasıl bir şey ya? Çok kastı. Klasörü de göster. Ve bununla işimiz kalmadı. Ve hiç klasör mülasör yapmanıza gerek yok. Buradan arkadaşlar indirilenlere giriyoruz. Sonra buradan alıyoruz bunu bakın. Tutuyoruz böyle. Sonra yerel disk. Hayır. Ya abi yani. Alıyoruz. Belgeler nerede? Hayır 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 hayır. Hayır. İptal et. Şimdi arkadaşlar burada indirilenlere geliyoruz. Sonra buradan indirdiğiniz ya da sizde olan müziği alıyoruz. Belgeler GTA San Andreas User Files dedim ve yanlış yaptık.
Şuraya girelim. Buradan alıyoruz bunu, User Tracks. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi yenileyelim ve biz bir GTA San Andreas'ımıza girelim. Girdik. Mesela şimdi şöyle. Abi yani bu kadar konuşmasın olmuyor mu ya? Yemin ederim. Bir dakika. Kaç dakikamız kaldı? Ha, daha varmış. Neyse girelim. Oyuna dön. Tamam, anladık. Yani böyle karıları oyuna getirmeyeceksin abi. Rockstar Games getirme. Oyun dondu arkadaşlar, video çekiyorum diye ya. Oyun baya baya kastı. Şöyle bir B B D N J P D N J. Evet, aktif ettim. Şimdi buradan arkadaşlar kullanıcı müziği radyosu
Küfür dilde kötü bir cümle.
Burada bir dakika, oyunu yeniden başlatmam gerekiyor. Müziği ekledim ama. Arkadaşlar ben hemen oyunu tekrardan başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu an geliyor. Oyunu açtım. Bir şey oldu. Ne oldu şu an? Ha, tamam, GTA San Andreas. Evet, girdi. Hemen arkadaşlar. Şöyle girmesini bekliyoruz. Yemin ederim video çektiğimde böyle bir şey olmuyor. Video çekmediğimde yani. İşte ama video çektiğimde kasıyor. Nedense. Oyuna başla. Arkadaşlar ben oyunu bitirdim.
Yani daha doğrusu oyunu bitirdim demeyelim de yani. Şey yaptım yani. %100 save dosyası yükledim yani. Siz de yüklemek istiyorsanız arkadaşlar, ben yani yüklemek istemiyorsanız bile açıklama kısmına koyacağım. Oyunumuza girdik. Hemen şöyle bir PDNE oh diyecektim de evin içindeyiz. Oyun baya baya kastı yani şu an. Niye böyle kasıyorsun ya? Yemin ederim arkadaşlar, sadece video çekmediğimde kasmıyor. Sadece video çektiğimde kasıyor. Neyse biz bir araba alalım ve size gösteriyorum hemen. PDN hile aktif edin. Böyle bir yere de gelemez ki yani. Kırıldı yani o kadar. Bin. Ne oldu lan? Aa, az önce kasmadı, ben dedim acaba yani bir şey mi kapandı? Yani nedense az önce çok az bir süreliğine kasmadı yani. Şimdi arkadaşlar kullanıcı radyosuna geliyorum. Evet arkadaşlar, olmuş. Buraya kadardı. Videomuzu sevdiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Zaten arkadaşlar yani ben oyunu bitirme şeyini şuradakini vereceğim ve bir sonraki videoda da yapılışını göstereceğim. Hemen şimdi yapılışını göstereceğim. Bu videoyu bitirdiğimde görüşürüz. Bay bay.